Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı kırmayın. Ezmeyin unutmayın arkadaşlar. Bir de like atın ve basarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Bugün Eymen madene gitti, bir sürü şey buldu. Şimdi ben de ben de geçeceğim veya geçiyoruz arkadaşlar.
elli tane demir buldum. elli tane. Onlarla bak, benim elmas, elmas eşyalarım oldu. Arkadaşlar bakın, benim elmas eşyalarım oldu. Ömer gördün mü?
He, gördüm.
Sen de git geri sen çık. Tahtadan eşyalar falan gel.
He,
Elmas eşyaları oldu.
Tat kılıcını ver bari.
Demir kılıcım var benim bir tane.
Tat kılıcını ver.
Demir kılıcı var.
Hı. Bak ben kürek de aldım. Bak hiç hiç dokunulmamış bir tane kürek.
Bugün yine bir köy zombi arayacağız mı bugün yani?
E, alacağız. Al.
Oraya işte.
Bence, bence başka bir şey yapalım. Ne yapalım biz köy zombi? Bizim köy zombimiz var ya.
Ben set yapmaya gidiyorum hacı. Siz soru sorun. Set yapmaya gidiyorum ben.
Set mi?
Evet set. Al bu kaskeli olsun. Sana bu, bu kaskeli de.
Tamam. Demir set mi yapacaksın?
Demir set yapmak kendime.
Nerede kas? Nerede kas?
Yaptım hacı.
Tamam. Tamam kas.
Yaptım. Mükemmel gelişim. Basarım gelmedi demir demirlerle sabine.
Millet abinde bir şey var mı?
Zor. Yok hayır. Oğlum kaktüsler bak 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 buraya düşüyor.
Bilmiyorum ben de.
Ananın kırık var. İ, içinden geçmesin bari bu.
Ben de geliyorum.
Şimdi havuç çıktı mı bari?
Havuz ne alaka?
Şimdi havuç çıktı bir tane zombi. Dün hatırlamıyorum. Onun sayesinde tarla yaptık. Bak içinde bunun bütün demir var, almadık ne?
Arkadaşlar dünkü videoyu izlemeysiniz. Dünkü videoda dünkü videoyu çektik. Yayınlandı, şimdi izlemelisiniz. Ah. Benim kalbim kırıldı.
İskelet var orada, iskelet.
Ha, biliyorsun biz kör müyüz?
Hani setimi kırmasına izin vermem.
Ha?
Yardım et. Etrafında dönüyorum balık.
Üç seviyeleri alayım.
Onu seviyorum. Bugün bir köy zombi ararsak adını papaz koyacağım.
Evet, bas bas.
Bak bak iskelet var, papaz yazıyor. Görüp papaz.
Öldüm.
on tane demir. Oğlum benim demir eşyalarım var. Ne yapacağım bu demir? Benim elmas eşyalarım var. Ne yapacağım demir eşyaları? Yedek mi?
Yani yedi koysun. Kılınca falan.
Ölünce falan.
Kılınca falan. Ben de ona sandal koy.
Ölünce. Koyacağım zaten onları. Demirleri. Oğlum bunların yünleri hala büyümedi lan.
Ha?
Bunların yünleri hala büyümemiş.
Harbi miymiş?
Ben de ilk büyümesini bekliyorum.
Burada toplamaya gidiyorum, bunları besleyeceğim.
Balkabağı. Ben bunu kesmiştim böyle.
Al onu.
O benim olsun.
Al onu.
Benim olsun. Benim bu. Kaç. Lan. Okum var benim.
Ne yapayım?
İstiyor mu ok?
Ne yapayım oku?
Sıkarsın. Normal.
Ananı! Bu ne ya? Sokacağım artık. Adamda klima patla, patlamasın artık ya. Bu ne ya? Ya bari okçu gelsin, creeper gelmesin ya. Okçu gelsin, creeper istemiyorum ya. Bu ne ya? İnsan rahat bırakmıyorlar ya.
Bak.
En, en boktan canlılar bunlar. En boktan.
Ha.
Bu ne biçim canlılar ya? Mal gibi.
Niye? Niye?
Her şey, her yeri, her yeri patlatıyorlar.
Patlatamazlar mı?
Uçan yaratıklardan daha gıcıklar ya. Fantoslardan.
Tabii ki koyacaklar.
Bari envanterime bakarken gelme. Bari envanterime bakarken gelme. Envanterime bakıyordum o zaman. Öldür ya. O, o zaman sesi nereden geliyor?
Bir, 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 bak benim evden geliyor bu zombi. Ya zombi ses çıkartma ya. Çıkartma zombiyi.
Çıkanı keserim.
Hı?
Gelin, gelin, gelin. Gelin, gelin. Şarjı, şarjı bitmek üzere. Gelin, gelin, gelin. Sizi beslemem lazım. Besledim tamam. Çoğalın, siz de seviye kaynağımız olacak. Çoğalın ya. Belki ne derler, yatak, yatak, yatak patlatıp şey bulur.
Ne bu öyle?
Netherite.
Hani ne?
Sus ya, belki var de, de netherite. Öyle diye bir şey yok ki.
Evet, zaten Minecraft'ta yok. Aa, burası açık.
Biz köylü yerini böyle gezdirdik arkadaşlar.
Evet böyle. Merhaba köylü sen.
Bunu ben yaptım hatta.
Sen bir şey satmıyorsun köylü, hadi bay bay.
Satıyor. Yo, sen senin kolun çalışmıyor.
Sen satmıyorsun. Sen nasıl köylüsün?
Ama senin kolun çalışmıyor işte.
Hayır satmıyorsun.
Senin kolun çalışmıyor. Bak. Ben yapayım. Arkadaşlar Ömer'in kolu geri attı ve kolu kırıldı. Kolu çalışmıyor. Zadi.
Çalışıyor.
Zadi. O zaman köylüye tıklayamıyorum.
Çalışıyor. Tıkladım işte, tıkladım ama tıklıyorum ama olmuyor.
Sağda kasap yazıyor. Gerizekalı nasıl işsiz olabiliyor?
Hisset bu.
Orada koskoca kasap yazmışlar.
Kırdım ben bu kasabı.
Hayır hayır hayır.
Nasıl?
Bak adam akıllı bak, videoyu kapatıp giderim ben.
<laughs>
Onu da o demir şeyi de bana geri ver. Sen hak etmiyorsun onu.
Gidiyorum.
Buyurun bana da kalır ya.
Ah.
Balkabağı var. Canım balkabağcık. Seni sana bir şey mi yaptılar?
O benim balkabağımdı.
Aa şey. Böyle ben ben benim kovam var ya. Ona böyle balık alınca onun adını şey koyacağım bir dakika. Onun adı ne? Batus koyacağım, Batus.
Kaktüs koy.
He, Batus koyacağım. Dur, zombi köylü, zombi köylü. Geliyorum, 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 geliyorum. Eve çek onu.
Zombi köylü ne alaka?
Eve çek onu.
Bir de evet ismi etiketi ver buna.
Geliyorum, bekle.
İşsiz çıkarsa sudan korkuyor.
Geliyorum. Sen, sen geliyorum, bekle, geliyorum, geliyorum, geliyorum. Sen ona, sen karaya çık, o seni takip eder. Sen onun yanına gidersin. Geliyorum, bekle. Sen ayrıl onun yanından. Ayrıl onun yanından. Ben geliyorum. Zombi köylü ne alaka?
Ben buldum, ben buldum. Gözümün önünde buldum.
Gel gel gel. Ömer, Ömer sen uzaklaş diyorum, sen koş.
İsmi etiketi ver ona.
Gel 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 gel. Gel kapat bak gel gel.
Tekne ver ona.
Bekle, eve çekeceğim. Sen tavuk ol diyorum bir de.
Tavuk diyor ya. Sanki tavuk.
Oğlum bunun suratı muratı değiştik bunun suratı. Hadi yap, yapabilirsin oğlum. Yapabilirsin. Hadi. Sanki bebekmiş gibi gibi yap, hadi yapabilirsin.
A.
Hadi yapabilirsin oğlum.
A, A yapacağım şimdi. A, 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 A.
Abi zombi köylü bulduk. Sen de a, mal gibi işler olsun.
Ben buldum. Ben.
Bir de ben ben bulmak istemiyorum ama zombi köylü buluyor. Sabah oluyor. Bunu hemen acil götürmem lazım. Sabah oluyor.
Şuraya koy, kafese koy.
Yok bunu oturtacağım ve üstünü kapatacağım ben. Akşam ne, ne oluyor?
İskelet buldu. Hı, hı. A, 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 A. At diken batı. Farkı geçecek. A, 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 A.
Lan! Ölecek. Sabah oluyor.
Kapat üstünü hemen. Ama isim etiketi verdin mi?
Verdim bak, elimde yok. Bunu akşam getireceğiz.
O, o.
Yanar mı böyle?
Bence yanmaz. Niye yansın?
Arkadaşlar haberin kör zombi bulmaya başladık. Bu ne be? Selamünaleyküm. Sen ne olacaksın büyüyünce? Kör olunca elini toprak kaptı.
Bilmiyorum.
Elini toprak kaptı.
Benim yerime toprak olsun.
Sen, sen ne olacaksın büyüyünce kör zombi?
Ben bilmiyorum.
Ne olacaksın?
Unuttum.
Kör olunca.
Zaten birisi papaz.
Aslında tutabilirsin. Sen de ama bu demirciye benziyor. Böyle bir tane daha kör zombi olursak demirci olurdu, hatırlıyor musun?
Tabii ben de bu demirci şu an.
Çünkü böyle önlüğü var, böyle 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 gözü kırmızı böyle kesin demirci.
E, demirci olunca iyi değil mi lan? Balta satıyor.
Ama zümrüt böyle sözümek gidiyor. Kes diğeri biraz diğeri bak bak diğeri hayır diğeri Şey olsun, diğeri çiftçi olsun.
Diğer papaz olsa daha iyi.
Burada oradan zümrüt kasarız ve buradan elmas eşyalar alırız böyle. Zırh.
Elmas eşyalar var ya senin.
Zırh, zırhçı oluyoruz burada. Zırhçı bok gibi ama hiçbir şey yok.
He.
Sen yaklaş, yaklaşamazsın zombi köylü yakla. Bu tadi bir olay.
Kankas. He, yeter bir olay.
Arkadaşlar papaz adıdır ya. Ben bu papazı başka bir zombi köy, zombi köylüye koyacaktım.
Ya, ya kaybolsaydı? İyi değil mi bu?
Ama demirci değil ki.
Yani, ne bileyim belki demek ki de.
Çünkü biliyorum. Çünkü demirciye benziyor. Burada bekleyeceğim ben sabaha kadar ya. Evet hadi bekleme challenge. Yapma.
He.
Bekleme challenge hadi.
Hadi gel ya. Ne yapacağız? Biz nasıl bunu ikisini yetiştireceğiz?
Bilmiyorum. Bazen beş tane köylü sorunu yetiştiriyor nerede? Benim mantarım var, merak etme.
Mantar mı?
Mantarım yokmuş. Merak et. Merak et. Mantarım yokmuş benim. Ama ama şuradan alabiliriz şuradaki ladin. Ladin.
Bence de.
Mese. Mese biyomundan. Buraya giremezsin.
E geliyorum zaten. Ok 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 ok. Esalamadım. Orada toprak kaldım.
Evet. Toprak mı aldım? Toprak mı aldım? Ama benim eşyalarım yıka.
Yok onlar benim eşyalarım.
İşte Batus koyacaktım ismini. Böyle tam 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 balık aramaya giderken bu zombi köylü geldi ya.
Evet.
Bu ne ya? Keşke gelmeseydi.
Hey.
Kötü çünkü.
Hem bulmak istiyorum diyorsun bazen çıkmıyor sonra alıyorsun sonra se sevinmiyorsun.
Bir de yanlışlıkla bir de yanlışlıkla kayı baltayla kayayım derken zombi köylüye vurmuş, zombi köylü ölüyormuş.
Evet.
Aa dedim. Adamın kaç köylüsü var? Öldürdüm bu köylüyü. Lan yanlışlıkla otobüsü öldürdüm.
Ben bir
O, otobüs benim evcil domuzumuz olacak. Neyse bok gibi.
oh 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 oh.
Batus, Batus derler Batus.
He,
Ee, bunun isim etiketi olmadan da isim yapabiliyorsunuz biliyor musun?
evet.
Ne böyle önce, önce koyuyoruz direkt böyle ondan sonra böyle isim yazıyoruz öyle oluyor. Bunda, bu Barış'ın Batus'un
Balık görürsem size haber vereyim mi? Ee, bizim de senin balık tutma elinde bir sürü balık vardı.
iskelet at. Evet iskelet at bak benim iskelet atım.
He.
Öbürü iskelet atım. Batuş'un en iyi arkadaşı.
Koyun.
Bu Batuş'un bu Batuş'un en iyi en iyi arkadaşı olacak. Neredesin? Batuş'un en iyi Batuş'un en iyi arkadaşı.
Orada balık vardı.
Neredesin?
Orada balık gördüm.
Balık gördüm. Sen zombi köyünün yanına geç. Belki orada bir şeyler yer.
Hmm.
Bak az önce iskeletör ateş etti görmedin mi? Balık öyle. Sen, sen, sen Batus'un arkadaşı olacaksın. Gel bak buraya. Şimdi küçüksün. Batus, Batus da böyleydi biliyor musun? Bat, Batus'u biliyor musun? Batus kim biliyor musun?
Kim?
Eee, ne şey var sen bilmezsin.
Kim ya?
E, tam boş ver sen.
O mağda.
Siz, sen bunu söylesen benim eli arkası olacaksın tamam mı?
Maden mi bu?
Tamam mı?
Tamam tamam.
Senin Batus olacak.
Hey, benim adım Batu olmak istemiyorum. Benim adım şey olmasını istiyorum.
Ne Batus yapacağım senin adını?
Eee!
Batus, Batus. Seni, seni, seni ama seni tehlikeye bırakamam. Seni bir akvaryumun içine hapsetmem gerek. Adı Batu, adı Batus olacak.
Bu akar. Batus'una basacağım.
Batus olacak lan Batus. Adı, adı,
Ben niye hareket edemiyorum? Kolum bozuldu.
adı Batus. Bak ismini geç o bana da verebiliyorsun değil mi?
Hayır.
Adı
Adı ne?
Batus.
Batus diye isim mi olur?
Takipçiler yazsın. Batus'u herkes biliyor. Batus. Oğlum Batus takipçi. Batus.
Hiç.
Batus. Batus.
Tamam hadi.
Batus. Batus. Tamam.
Tamam. Sonra.
Adı senin adın Batus. Tamam mı? Sen benim en iyi arkadaşımsın bundan sonra tamam mı?
Tamam. Ben biliyorum. Ben ben biliyordum öyle olduğunu.
Akvaryumda, akvaryumda dur. Akvaryumda duracaksın. Tamam mı en iyi arkadaşım?
Tamam.
Lan ben demirlerimi unuttum. Neyse ben hemen geri alırım. Sen zombi köyünün yanında dur.
Ben duruyorum. Eline toprak kalmış. Eline ofilsem olur mu?
Ben bunu akvaryuma koymayacağım. Gel akvaryuma, sen akvaryuma gidiyorsun, gel buraya. Güzel içine oğlum. Gir içine. Girme sen girme.
Yanlara koyman yani.
Bunun üstü böyle tas olsun böyle.
He he.
Büyük olur. Bir, iki, üç. Büyük oldu gerçekten.
He he. Hiç, hiç mi yok?
Büyük oldu. Sen üstü götür. Batursa artık sen benim en iyi arkadaşımsın tamam mı?
Adı ne? Papaz!
Tamam artistlik yapma Batus tamam mı? Sen tamam artistlik yapacak mı Batus?
Bilemiyorum.
Artistlik yapacak mı?
Ya. Bana elmas verin.
Kime diyor?
Batus'a, Batus elmas verin diyor.
Batus.
Elmas verin.
Adamın akıllı ondan.
Evet adam elmas verin diyor da.
Adam ondan. Bak şimdi böyle koyarım. Lan. Lan.
Ölüyor bu Batus'un arkadaşlar.
Bir dakika.
Lan öldü. Öldü. Hayır. Nasıl öldü ya?
Aa. Tabii öyle hep öldü kayarsan.
Oğlum balık ama balık. Balıklar nasıl ölüyor?
Ölür kaleye çıktığı zaman
Ama hemen ölmüyor. Bak az önce hemen ölmedi.
boğularak öldü.
Ay, ay saçmalama ya.
Oho.
Batus hayır. Batus'un anısına bir tane mezar iyi gider.
Ee, ama oraya su koyman lazım. Çünkü o, o su, suda yaşıyor.
Oğlum.
Suyun içinde öldü işte.
Ama sen bu suyu boşaltır mısın be?
Ben de boşaltıyorum. Ben kovan var. Ben blok bile koyamıyorum.
Batus hayır. Daha ilk gününde. İlk gününde öldü.
<gasps> Onu mesela alayım. Hop.
Batus senin mezarına anı.
Gel mezar yapalım. Buraya mezar yapalım.
Hayır, başka bir yere, uzak bir yere. Batus hayır.
Mezarlık yapalım. Oraya koyalım.
Şey nerede? Tabela nerede? Bir tane tabela alacağım o köylü yerinde.
Bak buradan ben alayım.
Neyse tamam, ben kendim yapacağım.
Kask aldım.
Ben kendim yapacağım.
Yemiyorum. Böyle yemiyorum. Yünlüyüm yani.
Batus gel buraya Batus. Batus'un şeyini yapacağız.
Yani Patronun mezarını yapmaya başlıyoruz. Yo do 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 do.
Asla bunu yazalım Batus.
Otuz ses yaz. Otuza geliyor.
Sen, akva, sen suyu severdim. Senin akvaryumun mezarını hemen yanına yapacağım. Bir.
Neredesin? Kahvenin yanına mı yapacağım?
Tek kişilik, tek yer. Ve çok çok ve çok iyiydi.
Tekle ikili mi yapacağım be?
Çok iyiydi, çok iyiydi. Ve senin mezarına çiçek ekeceğim.
Çiçek, çiçek.
Çok iyi çünkü.
Aa, orada çiçek mi var bir üstü?
Çekil. Ben, onu ben yapacağım. O da ben alacağım. Çekil.
Ben alamıyorum. Ha, al. Ben ekemiyordum ya. Al. Ben ekemiyordum.
Hayır, ben sarı çiçek. Hemen yapmaya başlayalım mezarını.
Yapıyoruz ki zaten. Yapmıyor muyuz? Otuz mu yazsın oraya?
Evet. Otur. Saat kaç lan, bir dakika. Bir dakika, saat kaç diye bakacağım.
Arkadaşlar saat kaçtı baktı.
Tamam, ben tabletim vardı benim ya. Saat on bir.
Arkadaşlar hemen bir şeye baktı.
otuz, on bir, ellide öldü.
Hadi.
Hadi be bir.
Koyun geldi.
Tetikle artık.
Sus. Ben oğlum çalışmıyor öyle.
Ha, tıkla boş ver. Bu, bu kadar yazamıyorsun.
Art. Ve çok az açacağım.
Kalp mi attın diye.
Yapma.
Ne yaptım? Kalp bıraktım be.
Ayar.
Seni özleyeceğim.
Ne istiyorum?
Onu izleyeceğim.
Ha bitti. Hadi gel.
Gel gidelim. Öldü artık. Ben, bence bunu hak etti. İlk günde öldü.
on dakika, on dakika sonra öldü.
Bunun üstüne basmayın.
Hayır.
Bunda insan var.
Ne insanım lan insan mı?
Balık var, ölmeyin. Basmayın oraya. Çünkü orada birisi öldü.
Akşam olmaya başlıyor. Batus hayır. Batus.
Şimdi özleyeceğim.
Ger gerçek Batus'un en iyi arkadaşıydı. Vardı. Hayır. Sen, senin yüzünden öldü bu kız. Allah senin belanı versin. Bir daha koymayacağım öyle. Bir daha hareketler yapmayacağım. Evet, taşıyacağım bundan sonra. Şimdi daha fazla seni burada eve taşıyacağız.
Evet.
Hı.
Saldırıyor sana öyle tası. Öyle sal.
Gel gel. Gel. Ananı. Gel gel gel.
Otus öldü. Otus öldü. Otus'u kim özlemiyor? Kim özlüyor?
Ben.
Ben de özlüyorum.
Yanına mı? O senin arkadaşın neydi? Benim de.
Benim de arkasında. Bu köylüyü öldürmüyor yoksa.
Anam. Öldürme onu. Öldürme sakın.
Ha?
O çok değerli. Batuş da daha değerli.
He. Bunu, bu, bunu, bunu öldürürsek bunu da mı mezarda yapacağız?
Evet.
He.
Ve, o, ve o zaman senin de mezarını yapacağız. Çünkü sen de ölmüş olacaksın.
He.
Ha ha Gel oğlum ya. Ne kadar malsın ya sen. Sen zaten papatya mal koymalıydın. Çünkü demirciler çok mal olur ya. Ama bunu senin yanına koymayacağım.
Ee,
Bak ama onu diğer diğer köyün yanına koyarsam oturur yanına onu. Gel gel.
ne otursun bir şey olmaz.
Aa yok yok yok, o zaman nasıl düzeltecek şimdi çatıyor? Bir dakika. Ben biliyorum nasıl olacağını. Gel sen bu ağacın altında otur. Mal mal. Oğlum bu ama bu böyle o, o, olmaz ki öyle. Ölür o değil mi öyle olmaz.
O çimen bloğuna koyuyorum o zaman oraya bir toprak bloğu falan.
Tamam oraya, oraya toprak koyacağım şimdi.
Ben oraya taş koyacağım bekle.
Yok oraya toprak koyayım. Yok oraya yok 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 oraya toprak.
Benim toprağım var.
Yok ben oradaki ben, ben oradaki toprakları kırıp koy.
Buraya koyacağım.
Hayır ya.
Koyamıyorum. Koy, benim kayamıyordun mu?
Ya da. Ha doğru ama. Sen yakın arkadaşsan vururum seni yakın. Bunu nasıl eve saklayacağız Ömer?
Evet.
Neyse kolay zaten hemen dibinde.
Zaten dibindeyim bak.
Hayır Batu ölse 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 ölse. Sen git Batus'un sen git Batus'un mezarına sen git Batus'un mezarına dua oku.
Artık öldü, artık öldü. Gir. Niye?
Dua oku. Mekan cennet olsun de.
Mekanın cennet olsun.
Mekan şey oğlum mezarına bak.
Sen neredesin?
Mezarına bulamıyorum.
Mekanın cennet olsun. Kardeşim.
Ben, ben kızın Allah belanı versin.
Koyamıyordum ya. Tamam böyle as asmış gibi duruyor. Ben koyamıyorum ki.
Evet. Bir daha kırma sakın.
Ama kılmam.
Bak suyu sevdiği için suyun yanına yaptım mezarını.
Seni özleyeceğim.
Bekle sevdiği.
Hayatın geri dönersin.
Nasıl geri oğlum sus ya.
Umarım geri dönersin kardeşim.
Geri dönmesi imkansız bu arada. Ne gibi sesler çıkarıyorsun oğlum, mal mısın lan?
Evet. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.